Ben şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz bu modeli. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak bir model sekiz ilmekten oluşuyor. İstediğimiz sayıya gelene kadar sekiz artı sekiz artı sekiz ilmek atıyoruz. Sonuna bir tane ilmek ekliyoruz ve iki tane de kenar ilmeği ekliyoruz. Yani ben iki modellik ilmek için on altı ilmek attım şişime. Sonuna üç ilmek ekledim. Bunun bir tanesi modele ait, iki ilmeğim kenar ilmeği. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ilmeği örmeden aldım. Sırasına gelen iki ilmeğimi bir, iki ters ördüm. Sırasına gelen üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Tekrar iki ilmeği ters örüyorum. bir, iki ters ördüm. Burası bir model. Kenar ilmeği hariç sekiz ilmeğin üzerine kurduk modeli ve modelimi tekrarlıyorum. Bir tane ilmeği örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. bir, iki ters ördüm. Tekrar üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. üç ilmeği düz ördüm. iki ilmeği ters örüyorum. bir, iki ters ördüm. Bir tane ilmeği örmeden aldım. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Modelimizin birinci sırası ön yüzden bu şekilde. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimizin arka yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Sırasına gelen ilmeğimiz bir ters. Sırasına gelen ilmeğimiz bir, iki düz. Sırasına gelen ilmeğimiz üç ters. Tekrar sırasına gelen ilmeğimiz iki düz. Tekrar bir tane ters. Bu bir tane ters bizim modelin ön yüzünden örmeden aldığımız ilmek arkadaşlar. Tekrar iki düz örüyorum. üç ters örüyorum. Tekrar iki düz örüyorum. Kenar ilmeğinden önce ters örüyorum. Kenar ilmeğinde ters örüyorum. Modelimin arka yüzünden ikinci sıramı ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Modelimizin arka yüzünde her zaman için ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Modelimin ön yüzündeyim, üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar bir, iki ters ördüm. Sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde üç düz ilmek. Bu üç düz ilmekten önce bir kez şişime doladım. Şu ortadaki ilmekle öndeki ilmeği yer değiştiriyoruz.
Bakın öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne aldım. Buradaki doladığım ajurum duruyor. Bu üç ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak kestim. Bir kez daha şişime doluyorum. İlmek sayımda bir değişiklik olmuyor. Tekrar bir, iki ters ördüm. Burası bir model üçüncü sıramızda. Şimdi ikinci modele geçiyorum. Aynı şekilde bir tane ilmeği örmeden aldım. iki ters örüyorum. bir, iki ters ördüm. Bir tane doladım. üç düz ilmeğe geldiğimizde ise şu ortadaki ile öndeki ilmeği yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yer değiştirdim. Bakın doladığım ilmeğim duruyor burada. Bu üç düz ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Tekrar bir kez doladım. bir, iki ters ördüm. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Modelimizin ön yüzünden üçüncü sıramızda yapacak olduğumuz işlem bu. Modelimizin arka yüzündeyim. dördüncü sıradayım. Burada ilmekleri gene aynı şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimiz bir ters. Sırasına gelen ilmeğimiz bir, iki düz. Modelin arka yüzündeyim. dördüncü sıradayım. Sırasına gelen ilmeğimiz üç ters. Tekrar iki düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Tekrar iki düz örüyorum. Tekrar üç ters örüyorum. Doladığım ajuru da ters örüyorum. Tekrar iki düz örüyorum. Kenar ilmeğinden önceki son ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek dördüncü sıramda ilmekleri gördüğüm gibi modelin arka yüzünde hiçbir işlem yapmadım. Düzümü düz, tersimi ters ördüm. Modelin ön yüzündeyim ve beşinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. beşinci sırada tekrar bakın burada sabit bir düz ilmeğimiz var. Bunu örmeden alıyoruz. Ara modelim olan iki tersimi örüyorum. bir, iki ters ördüm. Bakın burada bir alt sırada ördüğüm ajurlu düz ilmeğim var. Bunu bir tane düz örüyorum. Bir kez şişime doladım. Burada düz ilmeğim, arkada ajurlu düz ilmeğim var. İkisini birlikte düz kestim. Tekrar iki ters örüyorum. Beşinci sıramda burası bir model. Şimdi ikinci modele geçiyorum. Bakın bura bizim ortadaki ilmeğimiz arkadaşlar. Bunu örmeden alıyorum bu düz ilmeğimizi. Tekrar bir, iki ters ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeği düz kestim. Tekrar bir, iki ters ördüm. Bir düz ilmeği örmeden aldım. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Beşinci sıramız da bu şekilde. Modelimin altıncı sırasında ve son sıradayım. Burada modelimizi ilmekleri gene aynı şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz.
Modelimizin arka yüzünde altıncı sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir ters, iki düz, tekrar üç ters, iki düz, bir ters ördüm. Tekrar iki düz örüyorum. Tekrar üç ters örüyorum. iki düz ördüm. Bir ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. altıncı ve son sıramı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bundan ibaret. Modelimi, videomu başa sararak bu altı sırayı tekrar tekrar izleyerek modelimizi kurabilirsiniz. Şurada ilk birinci sırada modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı kuruyorum arkadaşlar. İkinci modelimin kuruluşu şöyle: birinci sırayı tekrarlayacağım. Kenar ilmeği örmeden aldım. Sırasına gelen düz ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki ters ördüm. bir, iki, üç düz ördüm. Tekrar iki ters ördüm. Burası bir model. Birinci sıramızı bu şekilde kurmuştuk. Bakın şu ortadaki sabit ilmeğimiz. Bunu örmeden alıyorum düz ilmeğimi. İkinci modele geçtiğimde işlem aynı. Birinci sıramızın tekrarı. iki ters ördüm. üç düz örüyorum. Tekrar iki ters örüyorum. Düz ilmeği örmeden aldım. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Şöyle birinci sıramızı bir kez daha tekrarladık arkadaşlar. Videoyu başa sararak modeli tekrar izleyerek kurabilirsiniz. Ben video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Hem çok güzel hem de kolay iki şiş bir örgü modeli oldu arkadaşlar. Dilerseniz bebek örgülerinde, dilerseniz de yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz bir modelden bahsettim. Orta kalınlıkta bir bebe ipime bu şekilde durdu. Hem kibar hem de gösterişli bir model oldu. Şöyle modelimizin bir de arka yüzünü görelim. Arka yüzü de bu şekilde. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar.